Türk Deniz Kuvvetleri'nin yeni gözdesi. Hazır olun. Türk Deniz Kuvvetleri, denizlerdeki caydırıcılığını katlayacak yepyeni savaş gemileriyle gücüne güç katıyor. Yerli üretimle yükselen bu gemiler, düşmanlara korku salacak. Bu gemiler, Türk mühendislerinin ve işçilerinin alın teriyle inşa edildi. Yerli üretim olması, bağımsızlığımızın ve teknolojik yetkinliğimizin en büyük göstergesi. Gurur duyuyoruz. Son teknoloji radar sistemleri, gelişmiş silah sistemleri ve üstün manevra kabiliyetiyle donatılmış bu gemiler, denizlerdeki her türlü tehdide karşı koyabilecek kapasitede. Düşmanlar titreyecek. Bu gemiler, sadece birer savaş aracı değil, aynı zamanda Türkiye'nin denizlerdeki kararlılığının ve gücünün sembolü. Mavi vatanı korumak için her zaman hazırız. Denizlerdeki gücümüzü daha yakından takip etmek için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve bu gururu birlikte yaşayalım.